Atatürk'ün armağanı. Tarihimizde de büyük yaralar açan Kurtuluş Savaşımızın en zor günlerinde açılan Türkiye Büyük Meclisi'nin tamına 100. yıl dönümü. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlama etkinliği kapsamında bütün ülkemizi 23 Nisan akşamı saat tam 9'da bayraklarımızla birlikte balkonlarımıza bekliyoruz. Hep bir ağızdan İstiklal Marşı'nı bütün dünyaya duyuracağız. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı hep beraber ayrı evlerde aynı heyecanla bu önemli günü kutlayacağız. Ne mutlu Türk'üm diyene. Dura,
Oğlum ben karıştırdım. <laughs> Duyu.
Duyu, Ra, Ca, Hız.
Ra. Ca. Hız. Duyura.
Duyura, Cağız.
Cağız. Duyuracağız.
Duyuracağız.
Al işte.